Merhaba arkadaşlar, V M ware T V nokta com için hazırladığım yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda VMware altı nokta beşteki e, migration'dan biraz bahsedeceğiz. Ama e, genelde de update ile alakalı konuşacağız arkadaşlar sizinle. E, bundan önceki videom yaklaşık bir kırk kırk üç dakika civarında sür-, sürdü arkadaşlar. Umarım izlemişsinizdir, sıkılıp yarıda kesmemişsinizdir. Bu videoyu olabildiğince kısa tutacağım. Sadece ekranları, load ekranlarını göstermeyeceğim. Yani yükleme ekranlarını. Ee, update'deki nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl yapılıyor onu göstereceğim sadece. Önce minik bir yapımızdan bahsedeyim arkadaşlar size. Ee, hemen vCenter server'ımızı açalım. Server Appliance, e, biliyorsunuz versiyon altı nokta U iki, işte build number altı sıfır. altı nokta beşe güncelleyeceğiz arkadaşlar. İki tane hostumuz var. E, hostumuzun biri, e, burada ve şu anda, e, ismi New V C S A olan, e, makinemiz bizim, e, update edeceğimiz bir nokta yirmi beş I P'sine sahip SUSE, Verita, SUSE Linux işletim sistemi olan bir, e, Server Appliance vCenter. Bunu bir nokta yirmi yediye, e, ismi farklı olarak buraya vCenter olarak güncelleme yapacağız arkadaşlar. Ee, ilk olarak mount ettiğimiz C D ROM'u, yani, e, vCenter Server Appliance I S O'sunu arkadaşlar içini açıyoruz. G U I installer'ı, Win otuz iki installer'ı açıyoruz arkadaşlar. Bunu aşağıya alalım. Ee, System Resource lokal makine yükleyeceğimi düşünerek tavsiye edilen veya var olanları söylüyor arkadaşlar. Buraya ileri diyoruz. Önceki videoda install yapmıştık. Şimdi upgrade yapacağız arkadaşlar. Migrate ile alakalı da küçük bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Upgrade'i tıklıyoruz. Yine, e, tanıdık ekran. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Deploy edeceğiz. İlk olarak next diyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz arkadaşlar. Burada search, yani, e, vCenter'ımızı soruyor bize. E, neydi vCenter'ımız? yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yirmi beşti. Kullanıcı adımız ve şifremiz arkadaşlar. Appliance'ın yani, e, SUSE'nin root password'u, ikisi, e, ben aynı kullandığım için aynısını verdim. Biri single sign-on'un, bir de, e, Linux'ınızın root şifresi. İkisi farklı olabilir. İkisini de yazmanız gerekiyor. Hangi host'taydı? bir nokta yirmi altıdaydı değil mi arkadaşlar? Evet. Onu da yazıyoruz buraya. Hangi kaynak kaynağı yazıyoruz bu ekranda?
Bunun root kullanıcısı ve şifresi arkadaşlar. İleri diyoruz. İki tane sertifika tasviri, biri üstteki biri alttaki, ikisine de yes diyoruz. Biri vCenter için, bir de e, host makine için. Bu target hangi makinede olacak? yüz yirmi yedide demiştim arkadaşlar. bir nokta yirmi yedi. Oranın root ve şifresi arkadaşlar. Onları görüyorsunuz. Yani target hangi sunucuya dahil olacak? Aynı sunucuya da yapabilirsiniz. Farklı isimlerde olabilir ama e, ayrı olması, ben öyle yapıyorum. Siz farklı yapabilirsiniz. İleri diyorsunuz. Onun da sertifikasını kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Makinenin ismi ne olacak? vCenter Server Appliance. Hatta şöyle yapalım. Kısaltalım. V C S A Update diyelim arkadaşlar ismine. Şifresi ne olacak? SUSE'sinin yani Linux'ın şifresi ne olacak? Daha önceki kurulumda söylediğim gibi şu infoya basarak e, şifre politikalarını görebilirsiniz. Ona göre şifrenizi vermeniz gerekiyor. Yoksa ileri gitmez. Next diyoruz arkadaşlar. Deploy edeceğimiz var olan değil de karşı taraftaki deploy edeceğimiz, belki yapınız büyüyordur. Onun için de güncelleme yapabil-, yapıyor olabilirsiniz. Buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir opsiyon. Ee, ileri diyoruz. Disk nereye yapacağını e, soruyor arkadaşlar. bir nokta yirmi yedideki bağlı olan iSCSI ya da herhangi bir disk yapısı üzerine. Yeni makinenin, bakın burada dikkat edin, geçici. Geçici olduğunu şunun için söylüyorum. vCenter'ınızın ve E S X'lerinizin yapısının bozulmaması için geçici olarak boştaki kullandığınız aynı network'te olan bir I P atamanız gerekiyor. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. bir nokta otuz bende boş. Varsayılan ağ geçidiniz, e, default gateway'iniz ve aktif olarak kullandığınız D N S sunucunuz. Benim Active Directory Domain Control'um ve D N S'im bir nokta yirmi dört. Bu geçici, birazdan zaten değiştiğini ikinci ekranlarda göstereceğim size arkadaşlar. Next diyorsunuz. Kısa, kısa bir e, bilgi veriyor size. İşlemlere başlayacağım diye. E, finish diyorsunuz. Burada yüzde yüze kadar, hatta şöyle görün arkada vCenter Update diye bir tane sanal makine oluşturdu bile arkadaşlar. bir nokta yirmi yedi makinesinde. Şuraya dikkat ederseniz. E, işlemlere başlıyor. Ben şu anda videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Ee, videoda ekranlar geldikçe biliyorsunuz ben size anlatıma başlıyorum. Ee, yeni ekran geldikçe ki deploy etmeye başladı arkadaşlar. Video kaldığı yerden devam edecek. Amacım video olduğunca kısa tutabilmek. Ondan dolayı böyle bir yol izledim arkadaşlar. Birazdan ee, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ilk deploy işlemi tamamlandı başarılı bir şekilde. Burası yaklaşık, e, işte bir sizin makinenizin performansına göre bir on beş yirmi dakika civarında sürebiliyor. Gördüğünüz gibi geçici olarak verdiğimiz, e, arayüz I P'si bir nokta otuzdan management yapabilirsiniz diyor ama bizim şu anda onunla bir işimiz yok. Devam et diyoruz buradan arkadaşlar. E, ikinci aşamaya update, e, bölümüne, e, geçeceğiz arkadaşlar. İleri diyoruz. Burada bir, e, pre-check yapıyor arkadaşlar. E, sistemimizi kontrol ediyor. Var olan yapınıza bakıyor sizin. E, eğer yapınız upgrade'e uygun değilse onunla alakalı bilgi veriyor. E, ve ona göre hareket etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Burada ben de şu hatayı ilk denememde vermişti. Bakalım bunda hata demeyelim de uyarı mesajı. D R S yapısıyla alakalı arkadaşlar. Eğer D R S yapınız varsa aktaracağınız makinenin, e, yani yeni ayarlayacağınız makinenin D R S'in içinde olmaması gerektiğini söylüyor size. Daha doğrusu E S X i hostunuzun. Hani H A ayarlarında D R S açık kapalı modu var ya, onu söylüyor arkadaşlar. Ben de şu anda kapalı olduğu için bir sıkıntı yok. Ki onu şu anda artık vCenter işleme başladığı için web arayüzden gösteremem ama şurada cluster'a bağlandığınızda cluster'ın özelliklerin içinde D R S Enable, yani kutucuk işaretli veya değil diye seçebilirsiniz. Biraz daha bekleyelim. Bundan sonra da burası gibi işte. Bakın arkadaşlar. E S X i manage ediliyor bir vCenter tarafından, bir nokta yirmi beş tarafından ki evet bizim I P'miz bu. Ee, bunu bir nokta otuza geçici olarak atacağız. Tekrardan bir nokta yirmi beşe kendisi otomatik çevirecek. Ee, işte D R S full otomatik D R S sırasında, upgrade sırasında sıkıntı yaratabilir. Bunun için, e, emin olun diyor. Full otomize edilmiş olmaması gerekiyor arkadaşlar. Buraya bende değil zaten, D R S kapalı. Close diyorsunuz arkadaşlar. Buradaki sorduğu soru şu. Şimdi bende iki host, toplamda yedi veya sekiz tane client makine var. Onların, e, konfigürasyon dosyalarını, görevlerini, hatalarını ve performans metriklerini de mi? Ayrı ayrı. Çünkü hepsinin, e, alınması belirli süreler sürüyor. Şimdi sizin ortamınızda kaç adet E S X i host var? E, vCenter yapınıza ister, e, şey olsun, e, gerçi bu update e, Linux versiyonun işte beş beş olsun, altısı olsun, altı bir, altı iki olsun, geçişlerde hangilerini alacak isterseniz ben hepsini seçiyorum. Çünkü veri tabanının büyüklüğüne göre buradaki amaç şu: ne kadar çok olan veri seçerseniz süreniz uzuyor. Yani işte sallıyorum S X sunucunuz, onun bir tablosu var da paylaşır mısın da S Q L veri tabanının içindeki işte yedi gigabayt olursa kırk dakika süreceğim. Sallıyorum işte yüz gigabayt olursa iki buçuk saat süreceğim gibi. Ona göre kesinti sürenizi algılıyorsunuz. Onu bulursam videonun altında paylaşırım arkadaşlar sizlerle. Ben hepsini, yani tüm performans metrikleri, konfigürasyonu, eventları, görevleri de alsın istiyorum arkadaşlar. İleri diyorum. Yeni kuruyormuş gibi işte bir e, müşteri deneyimi programına katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz? Ben next diyorum arkadaşlar. Burada dikkatinizi etmek istediğim tek nokta şurası. Ee, işte size bir rapor veriyor. Birazdan da next diyeceğiz. Ya finish diyeceğiz. İşlemlere başlayacak. Şu anki I P adresi e, upgrade'den sonraki olacak I P adresi. Yani bizim orijinal vCenter'ımızın I P adresi. Ee, işlemleri versiyon altı source. Ondan sonra altı nokta beşe geçeceğiz. altı sıfırın en son hali şöyle görün. Şu anda bir nokta yirmi beş, hatta şöyle host bir nokta yirmi altının üzerindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bizim şu makinemiz özelliklerine girdiğimiz zaman I P adresinin bir nokta yirmi beş hostunda olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Açık şu anda. Upgrade'den sonra gidecek. Yani bunu görmenizi istedim sadece. Versiyon olarak da birazdan bunlara erişemeyeceğiz çünkü. Ee, tekrar kurulum arayüzümüze dönelim arkadaşlar. Daha doğrusu upgrade özelliğimizi. Eski search makinemizi yedeğini alıp almadığımızı soruyor arkadaşlar. Ben her ihtimale karşı backupladım diyorum arkadaşlar. Finish diyorsunuz. Son bir soru. Durduramazsınız, iptal edemezsiniz. OK dediğinizde bırakacaksınız diyor. İşte Network Configuration Enable olacak. Destination vCenter ayarlama bitecek. Shutdown yapıp makineyi yapacak birkaç kere. O arada da tekrar gelecek. Bu arada vCenter'ınızın kesintiye uğraması normal. Hani e, bir işlem yapın. Sanal makinelerinizde yak. vCenter'ınızda kesintiler olacak. Sanal makineniz çalışmaya devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, OK diyorsunuz.
Ve şu ekrandan sonra yaklaşık işte veri tabanınızın veya dosyalarınızın boyutuna göre bir yarım saat ile bir saat veya işte veri tabanınızın büyüklüğüne göre bir buçuk iki saat veya üç saate kadar bekliyorsunuz. Ben bu arada migrate ile alakalı o arayüzü açmayacağım ama bilmeniz gereken bir nokta var. Sadece onu anlatacağım. İşlem devam ederken videoyu kesmeyeyim. Keseceğim de hani migrate anlatayım ondan sonra. Migrate'deki en önemli noktalardan biri şu arkadaşlar. Nereden nereye migrate edebileceğiz? Windows sunucularından beş nokta beşten arkadaşlar embedded işte single sign-on'dan altı nokta beşe, yani bu demek oluyor ki beş nokta beş, altı, altı bir, altı, e, şey altı U bir, altı U ikinin e, hepsinden, ki ben şu anda altı U ikiden yapıyorum güncelleme ve migrate de yapabileceksiniz arkadaşlar. Tabi bunlar Windows versiyonundan. İşte gördüğünüz gibi altı sıfır versiyonundan da vCenter Single Sign-On Instance modunda ise yine platform servis olarak altı sıfır Appliance'a, Platform Service Control altı sıfır Instance'ında e, Control Appliance'a, vCenter beş nokta beş Instance Windows'tan e, ve e, vCenter Server altı sıfır Instance'dan da vCenter Server altı nokta beş with External Platform Service, yani tüm seçeneklerle birlikte beş beşten altıdan altı beşe migrate yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Migrate ile de alakalı böyle bir bilgiyi verdikten sonra geçici olarak videoyu kesiyorum. Bu her bir, iki ve üçün sonunda OK atacak arkadaşlar. O süreyi bekleyeceksiniz. Video oraya geldiğinde ben tekrardan kayıta başlayacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi üç tane OK'imizde, yani işte e, Source vCenter'dan Target vCenter'a dataların kopyalanması, ee, yeni açılacak Target Server'ın vCenter'ın server'larının servisleri, server'ın servislerinin start edilmesi ve işte e, data'nın import edilmesi arkadaşlar. Ve işlemler bitti. İşte vSphere Web Client'ı şöyle yapalım arkadaşlar. Benim varsayım Google Chrome. Google Chrome'u açmak istemiyorum. Onun için böyle yapıyorum. Yoksa klik yaptığınızda açılacaktır. Bu yeni olan vCenter'ımız, biliyorsunuz önceki admins önceki altı idi. Hatta şurada duruyor hala, kapatmadım. Buraya refresh ettiğimde gidecek zaten. Ama şurayı bekleyelim bir.
Gördüğünüz gibi altı nokta. Bunları işte benim makinenin vCenter Health ve işte Endpoint Service alarmlarını, bunları reset'e, green'e çekebilirsiniz. Önemli değil arkadaşlar. Tabi bunlar ben hani demo ortamı olduğu için. altı nokta beş, burası da altı. Buraya yenile dediğimde gidecek arkadaşlar. Ee, ama yenilenmiş halde burada. Şöyle yaparsak makinelerle gördüğünüz gibi vCenter yirmi altıdaydı. Yani V C S A birdi. yirmi yedi makinemize V C S A update, hatırlarsanız kurulumda ismini onu vermiştik. Geldi. Buradaki makineyi de off konumu aldı. Buradaki makinamızın da şu anda Summary tabına geldiğinizde I P'sinin bir nokta yirmi beş olduğunu, geçici olarak bir nokta otuza atandığını videomuzda gördünüz. Ee, update bu şekilde ve buna close dediğinizde size zaten otomatik buraya açıyor. Buradan da flash'a tıklayabilirsiniz. Ee, kurulumumuz bitti arkadaşlar. Yani videomuz da bitti. Ee, aslında bir çok zorluğu yok. Ee, gayet basite indirgenmiş durumda. Migrate de aynı şekilde arkadaşlar. Hani basite indirgenmiş durumda. Hangi nereden nereye alacağınızı seçiyorsunuz. Yine aynı arayüze benzer arayüzler var. Ee, onun haricinde ekstra bir durum yok. Onun için bende kurulu bir Windows yapısı olmadığı için onun için bir Windows yapım yok. Migrate videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Ee, update ve kurulum videoları e, umarım işinize yarayacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki VMware T V videosunda görüşmek üzere. Kendinize